Sankriya Sandalye Anadolu Kervanı'nı sunar.
Evet sevgili seyirciler, Bursa Sanat ve Meslek Edindirme Kursları'nın bu yıl onuncu açılış etkinliği vardı. onuncu yıl etkinliklerinde bakalım neler yaptılar. Bunları sizlere yansıtacağız. Hep birlikte ne yapıyoruz? İçeriye giriyoruz. Bakalım içeride neler oluyor.
Bunu en iyi şekilde yapıyor.
Evet sevgili seyirciler, Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraberiz.
Böyle sedefkar az var.
Bursa, evet Bursa Sanat ve Meslek Edindirme Kursları'nın bu yıl onuncusu.
Bizde hepsi var. Evet.
Başkanım neler söyleyeceksiniz? Bursa mükemmel bir şehir.
Mükemmel bir şehir. Bizim insanımız da mükemmel, altyapımız da mükemmel.
Sanatı da...
Ne varsa Bursa'da var. E biz de her şeyi Bursa'da üretiyoruz. Bakın böyle sanat eserleri. Burası Topkapı Sarayı değil. Bunlar burada yapıldı. Ve hepsini en güzel üstadlarımız yüzyılların burada maharetlerini ortaya koyuyorlar. Her türlü e, birikim var burada. Bizler de her konuda e, buradaki tüm kursiyerlerimiz yeter ki istesinler. Onlara ücretsiz olarak bu kursları açıyoruz ve her şeyi öğrenebiliyorlar. Kendilerini yetiştirebiliyorlar, meslek sahibi oluyorlar. Bunları öğreniyorlar. Hem aile bütçelerine katkıları oluyor. Aynı zamanda kendilerini de geliştirmiş oluyorlar ve bir kent insanı oluyorlar. E, her türlü sanatı öğrenebiliyorlar. E, burada yabancı dilden, e, kültürel dallardan, geleneksel el sanatından üretime yönelik her şey var.
Yeter ki iste.
Bursa'ya da katkı sağlıyorlar, öyle değil mi?
Ne demek? E, tabii ki hem ailesine katkı sağlıyor hem Bursa'ya katkı sağlıyor. Üreten insan olmak gerekiyor. Her açıdan sağlıklı olmak için öğretmek gerekiyor. Çalışmak gerekiyor. Hem kendi açısından hem toplum sağlığı açısından hem ekonomi açısından herkese çalışmak düşüyor. Ama çalışıp güzel şeyler yapmak için öğrenmek lazım. E bunun kursunu görmek lazım. Bak sanatkarlar burada, hocalar burada, uzmanlar burada. Onların yanına gelip bu tedrisattan geçecekler.
Dahil olmaları yeter.
Evet, tabii, tabii. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim efendim verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Efendim hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, Neşet Çağlayan, Orhangazi Belediye Başkanı. Tabii BUSMEK kurslarının e, yıl sonu sergisindeyiz. E, gerçekten muhteşem bir manzara. Bu sevincine ortak olmak üzere buraya geldik. Tabii Bursa merkez olmak üzere e, dış ilçelerde e, BUSMEK kurslarımızın faaliyetleri devam ediyor. Bunlardan bir tanesi de Orhangazi. E, altı yüzü aşkın kursiyerimiz beş farklı branşta eğitimlerine devam ediyorlar Orhangazi'de. E, tabii bunlar hem e, bayanlarımızın e, veyahut da e, e, gençlerimizin e, boş zamanlarını değerlendirmeleri ve e, aile ekonomilerine katkı sağlamaları açısından e, çok önemli bu kurslar. E, gün geçtikçe de teveccühün arttığını görüyoruz. E, örneğin Orhangazi'den e, örnek vereceğim. Ben e, mevcut e, hazırladığımız binamızın e, yetersiz kalacağı kanaatindeyiz. E, bu noktada hassasiyetlerinden ve duyarlılıklarından dolayı öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Recep Altepe Bey'e e, bütün Orhangazi'li bayanlar ve kursiyerler adına e, şükranlarımızı sunuyoruz.
Efendim hoş geldiniz. Neler söyleyeceksiniz? Çok da güzel bir kalabalık var burada.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Çok güzel ya. Hayranlarımız burada <laughs> delirmiş bir şekilde bekliyorlar orada. Sağ olsunlar. Her zaman ne zaman gelsek Bursa'da bizi sevenlerimizi şey yalnız bırakmıyorlar. Ben özellikle tabii Bursa Belediye Başkanımıza çok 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 teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kendisini de şahsen çok sevdiğim bir insandır. Ee, Bursa dediğim gibi yani sonuçta özel bir yer. Herkes için özel bir yer. Bizim için de özel bir yer.
Özel biriyle, öyle değil mi?
Aynen. Hani tarihiyle olsun, insanıyla olsun, halkıyla olsun çok özel bir yer ve ben her geldiğimde çok güzel bir coşkuyla karşılanıyorum. Çok güzel bir misafirperverlik görüyorum burada. O yüzden hani hakkı ödenmeyecek bir şehir yani benim için. Benim gözümde böyle bir yer. Çünkü Türkiye'nin her yerini geziyoruz ama tabii haliyle burası bizim için de başka bir özel bir yer oluyor.
Olmanın bir güzelliği de sizin burada bu bayanlarla beraber bu bayanlar Bursa'ya çok güzellikler katıyorlar. El sanatlarıyla, emekleriyle, meslek evet.
Kesinlikle, kesinlikle. Sanatsal olarak zaten ya şu masayı gördüm ben helal olsun dedim yani gerçekten. Düğünüm olursa söz bunu kim yaptıysa ona yaptıracağım. <laughs>
Evet sevgili seyirciler, bu hafta Bursa'dayız. Önce Bursa'da Bursa Bilecik Yalova Ormancılık Kooperatifleri Bölge Birliği'ni ziyaret edeceğiz. Bir toplantı yapıyorlar. Bakalım bu toplantıda neler konuşulacak, onları ekranlarınıza getireceğiz. Orman üretimini ve orman dışı üretimlerini e, dile getireceğiz. Buradan nereye geçireceğiz? İnegöl'e gideceğiz. İnegöl'de Kulaca'da bir hayır var. Bakalım bu hayırda da neler olacak? Onları ekranlarınıza getireceğiz. Efendim, ekranlarınızın başından ayrılmayın. Bizi izlemeye devam edin.
Ormanların olmadığı bir yerde yaşadığını düşünsene. Nefes almak böyle bir yerde mümkün mü denesene. Ağaçların öldüğü ülkelerde her gün üzülsene. Çöllere dönen sarı renklere yeşil eklesene. Tek bir fidanın bizim için anlamı çok, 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 çok. Tek bir ağaca nefes alacak kişi çok, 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 çok. Ormanları sevsek beraber, korumayı da denesek. Ateşi yakınca keyifle.
Evet sevgili seyirciler, bugün Bursa Bilecik Yalova Orman Kooperatifleri Bölge Birliği'ndeyiz biz. Bugün kendilerinin yönetim ve denetleme kurulu ile beraber bir toplantıları var. Biz bu toplantıya iştirak ettik. Aslında aylık yapılan rutin bir toplantıydı ama bugün bu toplantıda önemli konular da konuşuldu. Şimdi başkanımızla bunları değerlendireceğiz ve yönetim kuruluna, denetleme kuruluna sorularımız olacak. Başkanım, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İlhami İlhan, Bursa Bilecik Yalova Ormanköy Kooperatifleri Başkanıyım.
Yönetim kurulu toplantısına iştirak ettiniz. Hoş geldiniz.
Şimdi başkanım, aslında aylık yapılan rutin bir toplantıydı yönetim ve denetim kurulumuzla beraber ama bugün önemli bir konu konuşuldu. Önce biz bir orman kooperatifleri denildiği zaman ne anlıyoruz? Çünkü bazı insanlar hani orman bölgeye bağlı olarak düşünüyor ama bir önce bunu anlatalım ve daha sonra Bursa Orkoop ne yapar, ardından da neler oluyor?
Bursa, Bilecik, Yalova orman köyleri, İnegöl olsun, Kemalpaşa olsun, Yalova olsun, İznik olsun, yani ilçelerimizin hepsini sayarsak on yedi ilçe Bursa'da. Bunlara yönelik üretimlerle ilgili yaptıkları işleri takip etmek, koordine etmek, eğitilmelerine ve denetilmelerine yardımcı olmak. Bu vesileyle Bilecik üretimi bol olan bir ilimiz, Yalova'da üretimi bol olan ilimiz. Bu üç ilde Eskişehir'i de katarsak dört ili temsil eden bir bölge birliğiyiz. Böyle olunca da bu kooperatiflerin bir örgütlenmesi, güçlenmesi veyahut da tarımsal amaçlı kooperatifler adı üstünde, ana sözleşme de elinde zaten. Yani tarımsal deyince bir orman da bir tarımdır sonuçta. Yani biz ormana girdiğimiz zaman biz orman bölge müdürlüklerine iş yaparız kooperatifler. Getirdiğimiz ürünler, envaller ne olursa olsun Orman Bölge Müdürlüğü ilçelerde bunun ihale yöntemiyle satışını gerçekleştirir. Bunlarda da köylülerimiz istikaklarını alır. Bu istikakların düzenli ödenmesinde bölge müdürlüğümüze de teşekkür ediyorum. Hiçbir aksama olmuyor istikaklarda. Sadece sıkıntılarımız bazı üretim bölmelerinde hava şartları bozuk olduğu zaman iklimine göre, yöreye göre, yani erken üretim primi dediğimiz bir aylar var bizim. Bundan iyi yararlanamıyoruz biz. Yani bir Antalya'yla bir Mersin'i Bursa'yla, Yalova'yla, Bilecik'le bir tutamazsınız. Yani Antalya'da bugün gidin, kar yoktur. Bursa'da hala bugün bazı bölmelerimizde, üretim bölmelerimizde yetmiş santim, elli santim kar var. Giremediğimiz yerler var. Bunun için de Bursa milletvekillerimizin desteğiyle, Orman Bakanımıza anlatmamızın vesilesiyle erken üretim primlerinin bir ay ötelenmesinde yardımcı oldular, vesile oldular. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Milletvekillerimize, genel müdürümüze, bölge müdürümüze, bakanımıza bu konuda gerçekten Allah razı olsun diyorum. Üretim Pazarlama Daire Başkanımıza birkaç sözlü konuşmalarımız oldu. Yazılı da tekliflerimiz oldu. Biz artık ormanda amatörce çalışmayı bıraktık Bursa bölgesi, Bilecik bölgesi. Profesyonelce. Bakın ormanlara ki gezin, artık üretimi nasıl yaptıklarını takip edin. Kişisel koruyucu ekipman elbisesiyle, yani iş sağlığı, iş güvenliği tedbirlerini alarak giriyorlar. Bu önemli bir şey. Biz Bursa'da, Bilecik'te, Yalova'da yedi bin sekiz yüz kişiyi sertifika sahibi ettirdik.
Yani Bursa Orkop Bölge Birliği'nin burada çok büyük emeği var. Hiçbir bürokrat bunu inkar etmez. Bursa Bölge Birliği üretimden sıkıntılı değil. Tek sıkıntı geliyor. yirmi Mart iki bin on beş tarihinde Bakanlar Kurulumuzun çıkardığı bir kararname. Özellikle bakanlarımın her birinden rica ediyorum. Ben köylüyüm. Ben açken o kararnamenin yürürlüğe girmesi biz orman köylülerini gerçekten sıkıntıya sokar. yirmi Haziran'da yürürlüğe girecek diye tebliğ tamam yazıldı. Ormanlarımızın daha iyi korunabilmesi için orman köylüsünün yerinde korunmalıdır diye düşünüyorum. Yani ormanlarımıza baktığımız zaman devletin bize verdiği resmi yerleri, ya biz ormanı talan edelim, ormanı keselim, öyle bir düşüncemiz yok. Ama o ormanda üretim yapılacaksa öncelikle o köylerde oturanlar yapmalı. Bunun için bizi hiç kimseyle kapıştırmasınlar. Kapışmaya bizim gücümüz yetmez. Bizi hiç kimseye boğdurmaya uğraşmasınlar. Boğulmak istemiyoruz. Biz üretim yapmak istiyoruz. Fazla bir şey söylemeye gerek yok. Bu konuyla ilgili benim yönetim kurulum burada. Bursa Orkop Bölge Birliği dikili tahsise karşı değil. Dikili tahsisin getirdiği zorlukların bazı yerlerin iyileştirerek, geliştirilerek kooperatiflerin veya köylülerin lehine olacak her türlü kararın yanındayız. Her zaman da saygı duyarız. Şimdi Fatma Hanım, bölgesel dediğim Mersin'le Antalya'yı bir tutmayacaksınız dediğim gaye odur işte. Bursa bölgesi, Bilecik bölgesi, Yalova bölgesi kendi ürettiğini tüketebilen, yetmedi ithal eden, yetmedi illerden satın alan, çok önemli bir konuya parmak basayım. İnegöl'de iki yüz iş adamı bir araya gelerek Mobilya A V M, yani Türkiye'nin en büyüğü, dünyanın dördüncüsü A V M alışveriş merkezi kuruldu. iki yüz iş adamı bir araya gelerek, yani bizim ürettiğimiz tomrukları, envalleri tüketebilecek bir yerimiz. Yani biz ithala değil, ihraca. Bugün yurt dışından da tomruk geliyor bize. İnegöl'e de geliyor, Kemalpaşa'ya geliyor, Bursa'ya geliyor. Yani İnegöl'ün, Bursa'nın potansiyeli ilçeler zengin, sanayisi zengin, tüketim yüksek. Bu nedenle Bursa gibi bir yerde, tabii ki Antalya'yla yaz gibi bir sezon, attım kış, şu an ürettiğin tomruğun fiyatı pahalıdır. Niye?
Su yürümeden keseceksin derler. Tenebüt mevsimi derler. Onun gövdesinde yakaladığın zaman e, demiş ağaç bana su değmesin yüz sene bakarım sana demiş. Bu aylarda kesilen ağaçların ömrü uzun olur. Bizim İnegöl'de bunu kullanmak istiyor. Üretimleri zamanında yapmak istiyoruz. Tüketen kim olursa olsun bizim malımızı tüketmiyorlar. Bizim ürettiklerimizi biz devlete veriyoruz. Devlet de ihale yöntemiyle satıyor. Tahsis edilecekse, çok önemli bir şeye vurgu yapmak istiyorum. İlla ki tahsis edilecekse, Orman Genel Müdürlüğü bunu dikkate alırsa, şöyle diyelim. Biz köylüler üretelim, rampaya getirelim, depoya getirelim, teslim edelim. İhale etmeden tüccara tahsis etsin. Çıkış yolu bu. Biz üretelim, köylüler karnımız doysun, aç bırakmasınlar bizi. Ama dikili tahsis değil de ürettiklerimizi ürün olarak tahsis etsinler. Kim ne kadar istiyor yıl içerisinde belirtir. Ben şu kadar istiyorum. Bizim tüccarlarımız olmazsa biz de olamayız. Tüccarlarımızı ayakta tutmazsak bizim ürettiklerimizi kim tüketecek? Onlara da sahip çıkmak lazım. Yani tahsis kuruluşlarını, lifyonga kuruluşlarını tabii ki desteklemek lazım. Ama rica ediyorum öncelikle köylü o ürünü üretsin. Biz tahsisi devlet olarak yapılacaksa ürettiklerimizden tahsis yapılsın. Yani ihalede tüccarlarımızla kapıştırmasınlar. Aynı zamanda ben Orkop Merkez Birliği'nde arkadaşların sayesinde destekleriyle orada da merkez denetimdeyim. Türkiye geneli görev verdikleri zaman bütün illere gitmeye yetkim var. Maalesef biz yirmi sekiz bölge birliği Orkop nezdinde toplandığımızda ortak bir karar, bu çıkan kararnamenin acilen durdurulması ve milletvekillerimizin ve bakanımızın bu konuda köylü için duyarlı olmasını, bizim aleyhimize olan bu kararnamenin durdurulmasını istiyoruz.
Evet sevgili seyirciler, işte önemli olan konu da buydu bugünkü toplantıda, bu değerlendirildi yönetim kurulunda. Şimdi yönetim kurulumuza da aynı şekilde mikrofonlarımızı uzatacağız. Yanımızda yönetim kurulu üyesi ve aynı zamanda Turgut Alp Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanımız var. Efendim öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Turgut Alp Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Zeki Gündüz. Biz de aynen başkanımın dediği gibi başkanıma katılıyorum ve bu kanunun yürürlüğe girmemesini arz ediyorum. Yani köyüm olarak mutlaka biz ormanda fazla çalışmasak bile, fazla ormanımızın olmamasına rağmen biz meyvacı bir köy olarak ama yine de ormanda da bizim şeyimiz var, yani ormanda senelik üretiyoruz. Bu şey, haklardan biz de yararlanıyoruz. Yani bunun hiçbir zaman için ben kendi köyüm olarak da bu İnegöl köyleri olarak da hiçbirinin bu hakları elinden alınmasını istemiyorum yani.
Evet. Efendim sizler neler söyleyeceksiniz?
Ben Gemlik Haydari Kooperatif Başkanı Necmettin Aydın, Denetleme Kurulu'yum.
Vallahi başkanımıza katılıyoruz aynen. Ee, ormanda başka sorunlarımız da var. Personel eksikliği var. Fiyatlarda sıkıntılar var. Vallahi sıkıntı çok. Para kazanmak istiyoruz ama biraz maliyetler yüksek. Bu konulara değinilmesi, ilgilenilmesini istiyoruz.
Toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Ben de Denetim Kurulu İznik temsilen Metin Arslan. Şimdi başkanımız az önce bir konuda değindi. Denildi ki işte dikili satış olarak çıkıyor. Ve ben inanıyorum ki burada genel müdürlüğümüzün bir almış olduğu bir karar var. Bir kararda bu da Bakanlar Kurulu'nun onayıyla sunulmuş. Ancak yirmi Haziran'da bu yürürlüğe giriyor. Ama ben inanıyorum ki daha önce başkanımızın girişimiyle de prim desteği bir ay uzatıldı. Burada ilk önce vekillerimize ve bakanımıza teşekkür ediyoruz. Ve bu çalışmayı da biz tekrardan Sayın Başkanımızla beraber devam edeceğiz. Ben tekrardan inanıyorum ki vekillerimizin desteği ve bakanımızın da bu konuda çok fazla ben içli detaylı olduğunu bilmiyorum, bilgisi olduğunu düşünmüyorum ama Sayın Bakanımızla görüşüp bu konuyu arz ettikten sonra bu sorunu da aşacağımızı düşünüyorum. Çünkü başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Başbakanımızla birlikte köylümüze ve köyde yaşayan insanlara hükümetimizin çok büyük bir destekleri var. Ve bu da Orman Bakanımızın göletleriyle olsun, barajlarıyla olsun köylümüze aşırı derecede bir desteği var. Ve bu yasayı da ben e, gerçekten inanıyorum Sayın Bakanımıza ilettiğimiz zaman bu konuyu da aşacağımızı düşünüyorum.
Ben Mustafa Kemal Paşa Şapçıköy Kooperatif Başkanı Suat Akar. Aynı zamanda Karacabey Kemalpaşa Bölge Sorumlusuyum. İşte başkanımızın değindiği gibi sorunlarımız hep aynı yani. Biz orman kesmiyoruz, bakım yapıyoruz yani. Nasıl bir çiftçi tarlasına, bağına, bahçesine bakıyorsa biz de ormanlara bakım yapıyoruz.
Evet. Evet. O zaman ilk önce bunu vurguluyoruz.
Ve hakkımızı...
Yani ormanları kesiyorlar, talan ediyorlar değil, bakım yapıyorlar.
Evet, aynen öyle bakım yapıyoruz. Ve emeğimizin karşılığını istiyoruz e, bakanımızdan, milletvekillerimizden. Bizim sesimizi duysunlar yani.
Evet. Ve üstelik de bu bakımı yaparken aslında sosyal güvenceleri de yok, öyle değil mi?
Evet, yok yani sosyal güvencemiz yok ama biz e, yapılan bu şeylerde iş güvenliği tedbirlerine her şeyine uyuyoruz. Yani bu belgeleri aldık. Bunca şeye katlandık yani zorluklara, parasını belgelerimizi, iş güvenlik elbiselerimizi temin ettik. Ama şu anda bir dikili satış var, tahsisli satış. Yani bunlar olacaktı. Bize niye bu masrafı yaptırdılar? Niye biz belgelerimizi aldık? Yani bunları öne sürüyorlar. Öyle de bir mağduriyetimiz var.
Hepiniz belgeli misiniz?
Evet, hepimiz biz e, şu anda kooperatifimize üye olan arkadaşlarımız var. Belge olmadığı için onlara iş veremiyoruz. Yani ilk e, toplantılarda belge alıp öyle iş veriyoruz. Belge olmayana iş vermiyoruz.
Şimdi orman köylerimizde ormanla beraber bütün e, meyve sebze üretimini de geçildi kooperatiflerimizin teşvikleriyle. Bunun yanında hayvancılıklar var.
Besi olsun, süt yetiştiriciliği olsun ve bunun yanında da şu anda e, köylerimizde bu karadut dediği kara üzüm olan bu köylerde yayılmaya başladı. Bütün köylerimiz, yani İznik'imizin civarındaki köylerimiz şu anda buna da teşvik ediliyor. Devletimizin buna da teşvikleri var, desteği var. Şu anda onun üzerine de yoğunlaşılıyor ve de bu da gelirisi, getirisi güzel olan bir ürün. Bu konuda çalışmalarımız da devam ediyor.
Yaban mersine uygun mudur o bölgede?
Evet, yaban mersinimiz de var. O da şu anda yaygın. Ee, ona da biliyorsunuz destekler var şu anda. Ee, güzel de destek veriyor devletimiz. Faizsiz krediler veriliyor. Bu konuda da tahmin ediyorum şurada bir hafta önce görüştüğümüzde bir yaklaşık e, sadece bizim köyde değil, orada dört beş tane köyümüz var, orman köyümüzde. E, yetmiş sekiz kişi şu konuda bir destek aldılar. O konuda da şu anda onların çalışması devam ediyor. Yaban mersin ekimi de devam ediyor şu an.
Sağlıklı yaşam için köy tavuğu, köy yumurtası dedik. Biz bunları bir yere bağlayıp da betonun üzerinde köy tavukçuluğu olmaz.
Eski yöntem.
Eski yöntem, hatta bugün bölge müdür yardımcılarımız her biri diyor ki haydi başkan köy yumurtası getirmez misin? Biz ürettiğimizi gene orman köylerine yönelik bu mikro kredi, özellikle tercih ettiğim bayanlarımız için bazı yerlerde gittiğimde başkanım başkanım bakar mısın tabiri caizse dağlı şekilde, ben de dağlıyım, dağ köylüyüm. Sorgun köyü. Başkanım benim babam ormana gidiyor, ben evde boş oturuyorum. Ne yaparsın kızım sen? E, bebek imal ediyorlar. Sorgun bebeği diyoruz.
Evet.
Adı üstünde sorgun bebeği, keles bebeği adı. Bunun yanında tavukçuluk. Bakın eğer bir köylü tavukçuluk yapmak istiyorsa harbi köy tavuğu, köy yumurtası. Bunun için Orman Bölge Müdürlüğümüz bu gösterdiğim şöyle çekiyor musun?
Evet.
Sağlıklı yaşam için köy tavuğu köy yumurtası projesi iki bin on beş. Bunun yaygınlaşmasını istiyorum. Özellikle dağ yörelerinde. Niye dağ yörelerinde? Ova yerlerde olmaz bu iş. Yani ormanın içerisinde açık alanlarımız var ise değerlendirmek için köylülere atıyorum beş yüz metrekare olur. yüz tavuk, yetmiş beş yumurta. bir liradan satarım, yetmiş beş lira yapar.
Evet sevgili seyirciler, Bursa'dan sonra geldiğimiz gezi durağımız bizim İnegöl. İnegöl'e bağlı olan Kulaca Mahallesi'ndeyiz. Kulaca Mahallesi'nde bir hayır etkinliği var. Bakalım Kulacalılar hayır etkinliğini nasıl kutluyorlar? Kimler konuk olacak bu hayır etkinliğine? Bunları da ekranlarınıza yansıtacağız. Ama önce ne yapıyoruz? Bir Kulaca'yı geziyoruz. Bakalım bu köyde neler var, neler yapıyorlar, kimleri göreceğiz, kimlere merhaba diyeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Siz beni takip edin.
Evet sevgili seyirciler, İnegöl Kulaca Mahallesi'ndeyiz. Burada bir hayır etkinliği var. Bu hayır etkinliğine iştirak eden de İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız var. Efendim bizler sizi tanıyoruz ama ekranlarımızdan bir kez daha tanıtalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Metin Anıl, İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası Başkanıyım.
Evet. Neler söyleyeceksiniz? Güzel bir hayır etkinliğinde bir aradayız.
Evet, İnegöl'ün köyleri e, Mayıs ayının ilk haftasından itibaren her hafta e, bu tür etkinlikler yapar, mevlüt okuturlar. E, yeni bir e, baharın başlangıcıyla verimin bol olması, bereketin bol olması adına dualar edilir, mevlütler okunur ve hayırlar yapılır. Pilavlar, dede pilavları yapılır. Bu e, bir gelenek, görenektir. İnegöl'ün köyleri e, tarafından hayata geçirilen gelenek, görenektir. Bu gelenek ve göreneğe de işte İnegöl'ün e, insanları, köyün insanları katılır ve bir sosyal aktivite oluşur. İnsanların bir araya gelmesi, insanların beraber olması ve e, birbirlerini tanıması adına bir aktivite olur. Çok güzel etkinliklerdir bunlar. Bunların e, geçmişten gelen etkinliklerin bundan sonra devam etmesini diliyorum. Şimdi İnegöl e, Türkiye'de mobilyanın başkenti olma yolunda e, hızlı adımlarla ilerliyor. Aynı zamanda İnegöl bir sanayi şehri, bir tekstil şehri, bir gıda şehri, bir tarım şehri, bir turizm şehri ve aynı zamanda bir mobilya başkenti. Geçtiğimiz günlerde mobilya A V M'miz de açıldı. Tabii bu mobilya başkenti olma yolunda yürüyen İnegöl'de e, önemli etkinliklerden bir tanesi, bir ayağı, e, bu da tanıtım ayağı, bu da tamamlanmış oldu. İnegöl e, mobilyada Türkiye'nin lideri, bölgesinin lideri olmaya devam ediyor.
Hakkını zikredelim evvela. Vacip oldu cümle işite her kula.
Sankriye Sandalye'nin sunduğu Anadolu Kervanı devam edecek.